Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevilatül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yüz otuz sekizinci ayet okuyoruz. Biz Allah'ın verdiği renk ile boyandık. Allah'ın verdiğinden daha güzel rengi kim verebilir? Biz sadece ona kulluk edenleriz. Biz Allah'ın verdiği renk ile boyandık. Ayette yer alan Sıbgatullah, Allah'ın dini, Allah'ın verdiği fıtrat diye yorumlanmıştır. Her çocuk tabi fıtrat üzere doğar. Hadisinde olduğu gibi denildi ki Sıbgatullah Cenab-ı Hakk'ın Yahudi ve Hristiyanlara karşı gösterdiği kesin delildir. Yine denildi ki Sıbgatullah Allah'ın koyduğu kanundur. Allah'ın verdiğinden daha güzel rengi kim verebilir? Ayetin bir önceki kısmıyla bağlantılı olan bu ilahi beyandaki sıbga kelimesi din, sünnet, kanun ve Allah'ın İslam dinini öğrettiği bilgiler sayesinde anlaşılabilen delil manasına gelir. Söz eden din hiçbir hüccet ve delil olmaksızın Yahudi Hristiyanların şaşkınlık ve gaflet üzerinde inşa ettikleri din gibi değildir. Denildi ki Hristiyanlar manevi arınmaya tabi tutmak için yeni doğan çocuklarını bir suya batırıyorlardı, vaftiz. Buna mukabil aziz ve yüce olan Allah Sıbgatullah buyurmuştur. Yani çocukları ve insanları manevi arındırmaya tabi tutan su değildir. Allah'ın boyası olan İslam'dır. Biz sadece onun abidleriyiz. Denildi ki muvahhid, muvahhid, muvahhitleriyiz. Yine denildi ki ona samimiyetle teslim olanlarız. Biz onun kullarıyız. Manası da muhtemeldir. Velhamdülillah.